İhanet, tarihin en derin izlerini bırakan olaylardan biridir. Ama kimse, dost olarak başladığı bir yolculuğu hançerle sonlandıran Brütüs ve Sezar kadar konuşulmadı. Gerçekten Brütüs Sezar'a neden ihanet etti ve Sezar'ın son anlarında söylediği meşhur "Sen de mi Brütüs" sözünün arkasında ne vardı? Sezar ve Brütüs, Roma tarihinin en karmaşık dostluklarından birini paylaştı. Brütüs, Sezar'ın hayatında sadece bir dost değil, aynı zamanda neredeyse bir evlat gibiydi. Ancak bu dostluk nasıl oldu da tarihin en ünlü ihanetlerinden birine dönüştü? Her şey, Roma Cumhuriyeti'ndeki güç oyunlarıyla başladı. Jül Sezar, Roma Cumhuriyeti'nin kaotik yapısında hızla yükseldi. Askeri zaferleriyle Roma'yı büyüttü ve halkın sevgilisi oldu. Ancak onun büyüyen gücü, senatörleri rahatsız etmeye başlamıştı. Cumhuriyetin yok olmasından korkan bazı senatörler, Sezar'ı bir tiran olarak görüyordu. Ve bu senatörlerin arasında Sezar'ın güvendiği bir isim de vardı: Brütüs. Brütüs, tarihin en karmaşık karakterlerinden biri. Sezar'a ihanet etmesinin ardında kişisel nedenler mi vardı, yoksa gerçekten Cumhuriyeti koruma arzusuyla mı hareket etti? Kimi kaynaklar, Brütüs'ün Sezar'ın diktatörlük ilanına karşı çıktığını söylerken, bazıları onun kendi iktidar hırsının peşinde olduğunu iddia ediyor. Peki gerçek ne? on beş Mart, tarihe Sezar'ın ölüm günü olarak geçti. Brütüs ve diğer komplocular, senato toplantısında Sezar'a saldırdılar. yirmi üç hançer darbesi, ancak Sezar'ı asıl öldüren o son hançer değil, Brütüs'ün ihaneti oldu. Sezar, "Sen de mi Brütüs" dedi mi gerçekten? Sezar'ın ölümü Roma'yı kaosa sürükledi. Brütüs, Sezar'ı öldürerek Cumhuriyeti kurtaracağını düşünüyordu. Ama işler hiç de planladığı gibi gitmedi. Halk Sezar'ın öldürülmesine öfkelendi ve Roma, yıllar süren iç savaşlara sahne oldu. Peki Brütüs pişman oldu mu? Brütüs ve Sezar'ın hikayesi yalnızca tarihin bir parçası değil, aynı zamanda dostluk, ihanet ve güç üzerine bir ders niteliğinde. Peki sizce Brütüs haklı mıydı?